Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzun zamandır uzun video çekmiyorumdur. Yani uzun zaman değil de bir 3 gündür falan herhalde. Şimdi istiyorsanız uzun video çekeceğim. Lütfen yani bir 100 görüntülenme alsın istiyorum. Kanala abone olun ve biz de ne yapacağımızı söyleyeyim. Şu an istediğim şey oldu. Sadece 5 kupa kaldı. Ben hem rankı kasacağım burada hem de video çekeceğim. Yani işte hem de buradaki krediyi alacağım. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Eğer kazanırsak tek kutusu da açacağız. Bakalım, maçımıza girdik. Yine başlıyoruz. Aslında bunu kısa olarak video olarak yayınlayacağım. Çünkü bir maçlık olacak. Oy! Oy! Ay ya! Ay tip falan hiç sevmiyorum ya. Hani inşallah kaybetmeyiz ya.
Don't worry, I almost know exactly what
Oh! Oh! Lan ben niye bayramı attım? Çok kötü bir şey yaptım. Hayır, hareket de edemedim. Golü attım. Ya ne pas veriyorsun?
Don't worry, I almost know exactly what I'm doing.
Lan bak bak, şu Mortis ne güzel oynuyor ya. 2 dakika adam öldürmediği adam kalmadı yani. Bu şeyde bak. Bu Mortis benden de iyi oynuyor. Dün attığım bir Mortal Sonada şarkısıyla atmıştım ya bir video. O 1800 izlenmiş, biri çok iyisin demiş. Ama hani YouTube'da bir akım var. Hani var ya, yükseliyor böyle şey yaptıkça. Bir şey giriyorsun. Yeni sayfa açtıkça yükseliyor. Ben onu işte bulamadım çünkü çoğu şey bilmiyordum YouTube'la ilgili. Hala da çoğu şeyi bilmiyorum. O yüzden biraz zor yapmam. Yani kolay, önce taktiğini bulmam gerek. Herhalde uzun video olacak.
Ready to get
Ama lütfen izleyin. Uzun videolarımı hiç izlemiyorsunuz neredeyse. Ama şey videolarımı izliyorsunuz. Shortslarımı. O yüzden lütfen böyle bir şey dedim. Yani lütfen bu videoyu izleyin.
Evet, uzun video oldu gerçekten de. Neden kısa video olarak düzenlemiyorum derseniz sonrasında göreceksiniz.
You better run. Stay calm, but think fast.
Gerçekten ya. Haydi. Maça başladım. İnşallah bu da 3 dakika sürer. Oha ya. Ben ne ara Mina'yı aldım ya.
Armed and ready.
Şu anda Mina çok metada. Hem de o kadar metada ki. Yani birden fazla metada. Daha bir. Daha bir. Hayır! Anacığım. <laughs> Anacığım.
But think fast.
Lan yine gol yedik ya.
I'm gonna snuff you out.
Hadi. Ben öleceğim. Öleceğim. Öldüm. Ya öldürün. Ya öldür. Frank.
Let's stay calm, but think fast.
Ölmedim. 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 İşte bu. Anacığım.
Need a change of plan.
İşte bu. İşte bu. İşte bu. Lan Frank, Frank.
Armed and ready.
İşte bu. Haydi.
Armed and ready.
Şu anda hiç oynanmayan bir karakterle oynuyorum. Çok hiç metada değil bu karakter. Gerçekten çok kötü bir karakter. Ve oy. Hop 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 hop. Oy. Hayır. Bu video daha da uzayabilir. Gerçekten.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Yani meta savaşçılarını oynasaydım keşke. Neyse, şuradan elmasımızı alalım. Lan çok geç girdim ya. Allah'ım inşallah bug olur. Allah'ım inşallah bug olur. Ya bak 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 bak. Bug olmadı ya bak. Ben bug olmasını istiyorum.
Şimdi Edgar sen şey mi, video mu çekiyorsun? Gel gel takım. Aa, takım oldu gerçekten. Ben de şuraya doğru basayım. Şu anda video çektiğimi bilmiyor adam. Haydi. Sen bence kanma. Haydi. Oha, ne ara 4 kişi kaldı lan? Hayır. Öldüm öldüm öldüm. Çok güzel. İkinci oldum. Son maç. Haydi. Bu arada eğer 1000 aboneye ulaşırsak
Let's go!
yüzümü bir videomda göstermeyeceğim. Tabii. Yani abone, şaka yaptım. Yüzümü göstermeyeceğim ama başka çok güzel bir şey yapacağım. Ya şu anda bir çekiliş yapıyorum. Eğer bak eğer şaka yaptım. Çekiliş yapmayayım. Ben 1000 abone, bak 10.000 abone olunca yüzümü göstereceğim. Şaka yaptım. Gel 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 gel. Oy. Hisse senedi. Tapu senedi, hisse senedi, senedi de senedi, hisse de hisse. Şu anda klon çağırdığımı kesin Allah'ım inşallah. İşte bu.
Time to brawl.
Ve tape kutusu da geldi şöyle. Haydi. Ya 5 yeter. Max. Oy. 1, 2, 3, 4. 4 tane tape kutusu. Hayır. 325 olmam lazım. İnşallah yarışmada ray veriliyordur. İnşallah yarışmada ray veriliyordur.
Make a splash.
Yarışmada Ray verirse çok güzel olur. Hem J Kali'yi alırım. Hem 4 tane daha kutu açarım.
No one drowns when I'm around.
Yani çok güzel olur. Tabii olursa bence olmayacak. Ama olabilir ya. Aslında yeni savaşçı Mina'yı verecek değiller. Supercell beni duyuyorsan lütfen getir ya. Yarışmalarda bakacağız. Haydi bakalım. Kim haklı? Bak. Eğer haklı çıkarsanız bir short videosu çekeceğim. Haklı çıkmazsanız, ay, haklı çıkarsanız iki tane short videosu çekeceğim. Haklı çıkarsanız da <laughs> ay, haklı çıkarsanız iki tane shorts videosu çekeceğim. Yani shortslarıma devam edeceğim. Hadi, hadi doldurayım ben senden abi. Hadi. Oh! Oh, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gerçekten çok iyi oldu. Lan sen kapanma şuraya. Ben sana dolduracağım derken. Abi ben senden niye süper doldurayım? Ya 2 dakika bir süper istiyorum. Doldur, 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 doldur. Ya son yanda kaçtı ya. Son şeyde dur senden doldurayım bari. Aa, süperim geldi. Geldi geldi geldi. Tamam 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 tamam. Abi bir seviye kazeyle de maça mı giriyor? Üçüncü oldum. İşte bu, tam da 1900, tam hem de tam. Nasıl tutturdum bilmiyorum. Aldım. Baktım. Baktım.